Coni amca. Coni amca geldim yanına. Ulan Big Smoke seni hiç sevmiyorum var ya.
Drop that shit.
Evet, bugün sizlerle beyler şey yapacağız. Görev bölümünün ilk bölümünü oynayacağız. G T A San Andreas'ta güzel bir. Hadi. Ölsene eşek. Oğlum eşek hiç ölmüyor var ya. Ulan polisler ne var ama. Eşek gibi geliyorlar sanki bok var. İlk görevi yapıyoruz bugün. Oğlum bu ne lan? Aferin lan bize. Oğlum at gibi oynuyorlar ya, hiç sevmiyorum ha. Hepsi bot. Eşek ya. Yolda araba sürmesini bilmiyorsa sen ne yapıyorsun? Oğlum ne oluyor lan? Araba uçuyor. Heyecana geldim. Hile mi kapatıldı? Hile mi kim kapatmış? Ya bırak Allah aşkına.
At least it was before I fucked everything up.
Arabadan inelim bakayım. Coni amca bizi niye çağırıyor? Coni amca. Coni amca geldim yanına. Ulan Big Smoke seni hiç sevmiyorum var ya. Eşek ya. Kafası iki metre sanki bok var. Oğlum anneannen öldü anladık. Ana, anneannesi ölmüş. Hadi lan. Oğlum bisiklete niye bindi ben? Bari ağzı ekmeği yazak da ölmeyin. Hayır zarfına. Beni bekleyen lan eşekler. Oğlum beklesene lan eşek. Ölmesini istemiyorum var ya, bir kapatmam lazım. Allah geç lan yanına. Eşek gelsene lan. Hadi. Eşek. <laughs> Eşek ya. Tipinden eşek alıyor sanki. Hadi gidiyoruz. Hadi Beşiktaş hadi. Eşeği düşürdüm yine ya. Oğlum şu eşek at gücüyle koşuyor lan. Oğlum at gücünü kim açtı? Oğlum şunun gücünü kim gücü yaptı var ya. Şuradan geçişte duracaktık herhalde ilk bölümde. Oğlum üç kere bitirdim oyunu, hala devam ediyorum. yüz ikinci indirişim. Eşek ne uzakta duruyor? Geldik mi? Tamam hadi geç. Hadi. Hadi sen oğlum. Siktir push. <laughs> Şuradan atlasak iyi olur bak.
Oğlum çok salakça bir map olmuş lan burası. Şu merdivenlerden atlasak hatırlıyorum lan şu merdiveni. Ben en son iki bin yedide oynamıştım. Şuradan gidiyor değil mi? Hatırlıyorum ya. Hatta şuradan dönüyorduk bisikletçinin orada. Oğlum burada hala mağaza var mı lan? Eskiden vardı bir ara mağaza. Oğlum araba dönmüyor lan, bu ne ki? Gelmişken şurada bir sörf yapalım. Sus lan. Oğlum bizim adamlar nerede? Eşek. Ra ra nam tam tam tip turu. Tam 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 top turu top turu. Harbi çok fena kastı ha. Oğlum sen nereye hacı? Hacı sen nereye? Nereye hacı? Ben eve gidiyorum, sen nereye? Evin mi var köpek? İlk bölümü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bok gibi oynadık. Baksana şuna, bok gibi. Bilgisayar zaten kasıyor. Wolf Team'de bundan başka video çekemiyor. Ne öldürüyor? Sen biraz olsak adam bizi öldürecek ya. Oğlum çek elini. Şek. Şimdi onlardan drift atarak gireceğim lan. Hadi be. Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitiriyoruz. Hadi eyvallah.
Got with them motherfuckers though.
Hadi lan.
Showed them niggas who's gangster.
Görüşürüz.
Ryder, nigga.
Bye.